Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen girelim. Başlıyor. Oyna. Hayatta kalma. Ben burada video çekiyordum da kayıt almamış. Tekrardan başlıyorum. Hemen şöyle toplayalım. Ne yapıyorum ben? Oyuna devam et. Buradan bir tane crafting table, bir tane çubuk, dört tane oldu. Şunları da yapalım. Tamam. Burada ne yapabiliriz? Bir tane balta alayım. Şimdi biraz kapı ev yapacağız çünkü. Bu bölüm ev yapabilir miyiz bilmiyorum. Biraz bir tane kazma. Başka bir şey yapamam. Çıkayım. Lan. Seni kırayım. Şimdi koyun. Tamam, bir yün, iki yün. Ay, iki et. Çiğ koyun eti işte. Şimdi yer altına gidelim. Şöyle buraya merdiven gibi bir yer yapayım.
Şöyle kazmamızı alayım. Şurayı kır. Bu arada Xbox'tan, ya ben nereye bakıyorum? Xbox'tan Hello Neighbor 2 videosu gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Allah, yanlış yere basıyorum. Ay, sesim geliyor. Dur inşallah. Ne oluyor? Birazcık taş toplayalım buradan. Tam bu kadar yeter. Yukarıya çıkayım. Şimdi gidip ev yapmak için yer bulmalıyım. Koş. Ha. Şu denizden gideyim ben. Boğulmayayım da. O ne, koyun mu? Ha, koyun. Bir yünümüz daha oldu. Bir tane daha yün alsak yatak yapabiliriz.
Onun için hem koyun hem de ev aramam gerek. Domuz sizi yemeyeceğim. Haramsınız. Buralarda hep ormanmış ya. Deniz kenarına gideyim. Belki orası şeydir. Burada da ev yapılacak yer yok. Örümcek mi? Altta mağara var. Ya da bu dışarıdan geliyor ses burada. Ama burası aslında güzel. Şu ağacı kaldırayım. Bura çok iyi. Az önce herhalde oyunum kastı. Akşam oluyor. Hemen hemen hemen. Zombiler gelecek. Aa, baltamı da kırdım. Keşke böyle boş harcamasaydım. Yer altına gideyim. Kapattım. Hiçbir şey gözükmüyor. Tam böyle buraya kapattım. Şimdi gelemezler de. Sabah olsun. Ben geliyorum. Arkadaşlar yarım saattir bekliyorum. Hala sabah olmuyor. Yarım saat bekledim. Hala sabah olmadı. Bakayım. Sabah olmadığı gözüküyor ama. Ay daha tam ortaya bile gelmemiş ki. Bak yıldızlar hareket ediyor bakın.
Zombi varsa savaşırım. Creeper. Creeper gördüm. Bu arada Minecraft'ta en sevdiğim canlı yaratık. Ve şöyle yaratık Creeper. Örümcek. Creeper gördüm şu tepede. Bir de Herobrine. Oha. Oha aynen. Altın zırhlı iskelet var. Örümcek orada. Altın zırhlı iskelet orada. Bakayım. Daha tam ortaya bile gelmemiş ki bu. Neyse ben yine yerime gideyim. Aha zombi. Aha zombi spamlandı. Her şey var be. Her şey yok. Ay. Zombi sesi. Elim baltam da kırıldı. Allahu Ekber. Kesin şey geldi. Bekle çıkayım mı? Çıkıyorum abi. Cadı. Allah zombi.
Su zombisi.
Su zombisi geliyor. Geliyor. Oh. Bak şeyle kapattım ama bir şey olmaz herhalde. Tam üstümde.
Bak orada.
Bir zombi var. Buradan giremez ki. Hemen üstümde bir tane zombi var. Ben ne yapacağım? Gizli geçit açayım burada. Şöyle gideyim. Allahu Ekber. Tam buradan yer açayım. Bismillah. Çık, çık. Cadı. Aa zehirlendim. Vallahi zehirlendim. Yemin ederim zehirlendim. Hayır. Cadı buraya da atar.
Hayır, zehirlik geç. Yavaşlık. Yavaşlık bitti. Zehir 17, 16. Yarım kalpte. Lan. Oha. Diyor bir de. Bu cadı da yani. Kapat ya. Aa, kapkaranlık oldu. Bak yarım kalp kala. Her zaman böyle oluyor. Yarım kalp kala. Yarım kalp kala. Aa, açım. Çiğ koyun eti yemek zorundayım. Yedim. Hi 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 dedi. Şu şeyleri de yaratıkları da vallahi. Bakayım.
Yok gitti.
Evet. Geliyor diyor. He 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 he. Ya sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Bak burayı açsam gelecek buraya. Bak. Oğlum sen tövbe estağfurullah. Sanki ben buradaymış. Burada yer altındayım, o beni görüyor. Hala canım aç. Ay karnım aç. Oh. Bekle ben burada bir tane fırın yapayım. Evet yine az önce oyun dondu. Taş kılıç. Bu ne lan? Körük. Bunu ben bilmiyorum. Yapmayacağım bilmediğim şeyi. Neyse. Sabah olmuş mu? Bekle. Bekle. Oha. Öldüreyim mi? Burada da zehirlersen yani. Bu şimdi içecek içiyor, ölmez de. Aa, sabah olmuş.
Öldü.
Öldürdüm. Aa, iksirimi de aldım.
Aa, bak.
Ha, bu can iksiri, bekle. Selamun aleyküm. Sen nasıl geliyorsun?
Çünkü o zombisi.
Hadi yan. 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 Yan da öl. Hadi kovalamaca. Hadi vur beni. Böyle. Nereye gidiyor lan? Suya gidiyor akıllı. Git suya hadi ölme. Biraz da ben sana vurayım. Çiğ et yemeyeceğim. Gel XP. 1 XP. Evi buraya bir yere yaparım. Şu şeyle de şuraya kapatayım. Şuraya fırını koydum.
Çiğ et. Seni de pişirim ya, sıkıntı yok. Çiğ et pişirim. Çiğ et pişmiyor. Ben çiğ çürük et. Çiğ et diyorum ya, çürük et. O zaman seni bir tane çöp diyorum ya. Oğlum gel. Ha, burada. Seni şöyle atalım. Hadi git. Canım bir. Aa, burada mağara varmış hemen. Çok iyi, bekle. Burada bir tane boşluk yapayım da bir an düşerim düşerim, çıkamam şimdi. Buraya gireceksen bunu kırarım. Şu topraklar da bir şey yaramıyor. Bari böyle. Bekle, burada şey olduğunu. Herhalde çok yüksek yaptım. Canım çok az. Hemen yemek yiyelim. Evet, yemeğim bitti. Lan düşüyordum. Son bir. Hacklendim. Ben nereye baksam oradan değil, yan taraftan geliyor. Aa, bir tane odunum varmış ya. Alayım. Hemen şuradan. Küçük ev olsun. Birisi tek yaptım ya. Bir buçuk. Bir buçuk değil de işte. Yaptım bir şeyler.
Evet, yanlış koydum. Tamam. Ev küçük bir ev olsun. İlerlerde büyütürüz. Ben niye habire yanlış koyuyorum ya? Lan nereye koydum ben? Gel. Çık. Kır bunu. Yetmeyebilir. Alayım ben seni. Şimdi çatıyı mı yapalım yoksa altı mı? Şurayı bir kır. Buraya bir tane. Tamam. Üstümü altımı yapalım. Sus. Şöyle bir pencere falan yaparım. Şöyle delikler açalım. Hatta şöyle bir şey olabilir. Bu büyük bir cam olsun. Şöyle de kır. Eşit olması için. Lan nereye kırıyorum?
Şimdi bunun karşısına bir tane daha bu şekilde aynısı. Keşke yapmasaymışım. Neyse. Şu üstünü kapatayım. Bekle, yanlış oldu, yanlış oldu. Ya. Kır kır kır. 23 dakika mı ne olmuş zaten. Burada videoyu kapatırım. Şu çatıyı yapıp kapatırım ben. Yine şeyden sesler geliyor içeriden. İçeriden değil de. Oha! Tabii bilgisayardan ilk defa Minecraft oynuyorum. O yüzden böyle. Şöyle. Bence yeter gibi 13. Ya da yetmez. Yok, yeter yeter. Yetmedi. Son kaç? 3 kalmış. Bir tane blok kırayım, yaparım. Tamamdır. Bu videoya burada bitireceğim. Çünkü çok uzun sürecek. Sonraki bölümde camları yaparım. Şuraya bir tane delik açayım. Yok. Camları yaparım. Yeri yaparız. Şöyle yere bir tane koyayım da elimde bir tane kalmasın.
Evet. Ses geliyor. Yaratıcı modda da oyunlar oynarız ama şimdi bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.